Arkadaşlar tekrar merhabalar. Kempton Park, Birleşik Krallık, İngiltere yarışlarında çalışmaları bitti. Gene yayınlayacağız, beraber çalışacağız. Birinci koşuda handikap puanları yok. Direkt es geçiyorum. İkinci koşu açık bir yarış. Güzel, zevkli bir yarış olacaktır. Umarım söylediğimiz atlar da iyi yerlerde bitirirler. Hong Kong birinci koşuyu takip ettim. Az kalsın 3 tane at söylemişim. Üçü de birinci, ikinci, üçüncü oldu. Güzel de sürpriz geldi Altınoğlu attan. Umarım değerlendirmişsinizdir. Hem ikili hem üçlü bahis babında. Her ne kadar söylediğimiz favori birinci olmasa da en azından söylediğim, önerdiğim atların güzel yarış yapması beni fazlasıyla mutlu ediyor. Ama ikinci koşuda o başarıyı sağlayamadık. Bir nolu attan iyi bir yarış bekliyordum ama ne yazık ki. Bir nolu at ikinci koşuda tabelaya girmekte zorlandı. Grup bitiriyor zaten. İkinci açık 3 yaşlı İngilizlerin mesafesinde 85 kalite puanı kazanç bölgesinde. AGF'lere gene bakmadım. Bu atı mutlaka değerlendirin arkadaşlar. Açık yarış atları bunlar. Ben dikkate alın derim. Altınoğlu Safkan'ı. Belki de favori çıkacaktır bu yarışta. Bilmiyorum şu an. Bu olmazsa ne olur? Handikapsız atlar çok. Onları önermeyeceğim ama sadece Altınoğlu Safkan'ı önerip bırakacağım size açık yarışta. Diğer atların yazımını size bırakayım. Çok da fazla müdahale etmek istemiyorum. Geçiyoruz. Handikap yarışlar başlıyor. Handikap 4 yukarı İngilizlerin 1400'ü. Mesafe uzun olsa biraz daha hafif kilolu atlar diyeceğim de bu kez de burada 71-72 handikap puanları. Burada yani 0.5 kilo farkı var. Yani şartlı yarış gibi düşünün. Adı handikap. Adı handikap ama bildiğiniz şartlı yarış. Bu kadar az kilo farkının olduğu bir handikap demek fotoya 12 tane atın beraber girmesi demektir arkadaşlar. Handikap yarışlarının mantığında gidersek şayet, handikapörler görevlerini tam yaptılarsa samimi söylüyorum. 12 atın da fotoya birlikte girmesi gerekir. Biz neden ayıracağız şimdi? Nasıl ayıracağız? Form durumu, dişi erkek, yaş bakımından, kalite bakımından ayırmamız gerekiyor. Ne var burada aşağıda? Kalitede kalmış atların totosu yok benim gördüğüm. Bu 2, 4, 7, 6 nolu atlardan favori çıkarsa şayet mutlaka değerlendirin. Kalite puanlarını dikkate alın arkadaşlar. Peki burayı kapattım. Buradan önermeyeceğim safkan. Kazanç bölgesinde kaliteli atı 5 nolu safkan, dişi at. Bunu da önermeyeceğim. Ne kalıyor elimde? Kazanç bölgesinde bir ikincilikler yapan 11 nolu safkan bakın arkadaşlar. Atlarımızdan bir tanesi. 61, 61, 65. Burada da 10 nolu safkan, 3 nolu safkan, Kalite puanları açısından baktığımda 9 nolu safkan daha maiden. Diğerleri de maiden'dir Allah bilir. Bu atların da şansının bu yarışta, handikap yarışta önde olduklarını söyleyebilirim ve çok at ister arkadaşlar buraya. Öyle birkaç atla geçmek zordur böyle yarışlar. Özellikle de dikkat çektiğim şeydir bunlar. Bakın kaliteli atlara hiç dokunmadım. Bilmiyorum çünkü bizim kendi ülkemizdeki yarışlar olsa bunların performanslarına bakarım. Nerede altıncılıklar yaptılar, nasıl yaptılar görür, ona göre önerirdim. Ama şu an için öyle bir şansım yok. Bakmıyorum. Totolarından, kalite puanlarından giderek bir şeyler çıkarmaya çalışıyorum. Bura böyle. Ben de çıkan atlar bunlar arkadaşlar. Çok yakınlar. Dikkat edin derim. Geçiyorum. Tekrar güzel bir açık yarış geldi. Açık yarışlarda genellikle favori plase biter. Dişi yarışları sürprize biraz daha açıktır normalde. Aynı bizim ülkemizde olduğu gibidir. Genellikle böyledir. Bunlar kendilerini kanıtlamış, aşağı yukarı kalitesi bilinen, gücü bilinen atlardır. Yani tahmin verenler de, bu otorite olarak bilinen kişiler de bu atların güçlerini bilirler, ona göre yönlendirirler. Genellikle de %90 doğru çıkar. Burada da ona benzer bir şey olabilir. Dişi olması sıkıntı sadece, onu söyleyeyim. Biz peki kimi önereceğiz burada, ona bakacağım şimdi. Kalitede kalmış atların totolarına baktığımda 91, 97, 95 <clears throat> önermek zor. Yani kazanç bölgesi atları özellikle ön plana çıkar. Burada kim bakın 82 ile 1 nolu safkan kalite puanı, 73 ile de 9 nolu safkan. Ağır bir favori plase çıkarsa olduğu gibi bırakın, önerim budur. Onun dışındaki atların yazımını tabeladan bakabilirsiniz. Benim gördüklerim şu an için bunlar. Yalnız bu 63,5 kilo çok kilo arkadaşlar. 1 nolu safkan için biraz kısacağım onu. Yani çok yazmak isteyen arkadaşlar görmüş olalım. 82 kalite puanıyla kazanç bölgesinde sıkıntı çıkarmasın diye görmüş olalım. 9 nolu safkan burada ön plana çıkan safkan benim gördüğüm kadarıyla. Ve diğer atların yazımını gene size bırakacağım. Çok fazla da at var şanslı olabilecek. En fazla öne çıkan at 9 nolu safkan. 4'e bakıyorum. 4'ten bir şey gelir mi diye. 4 nolu safkan 69 kalite puanını aldı. Kazanç bölgesinde tehlikeli yerde duruyor. Noktasını koyayım arkadaşlar. Benim önereceğim safkanlar bunlar. Diğer atları size bırakacağım. Zor bir yarış gibi geliyor bana. Dişi yarışı sürpriz ihtimalini barındırır her zaman için. Nokta. Geçiyorum burayı da. Erkek olsa hepsi, erkekler de favori plasayı yazar geçeriz hadi. %90'da gelir bir tanesi.
Ama gene de açık yarışlar zevklidir, güzeldir, çekişmelidir. Ben şahsen severim. Tekrar nereye geldik? Bakın handikaplara geldik. Handikap açık handikap diye gidiyor. Yani bu bölgenin de yeni başladı yarışları. Bir de o var. Aynı bizim gibi olacaklar. Hangisi hazır, hangisi hazır değil, ne durumdalar? Kim biliyor, kimse bilmiyor. Niye göre tahmin veriyoruz? Çoğumuz işte sallıyoruz. Ne diyeyim? Burada kalite puanı yüksek atlara direkt baktım. Dişi safkanlarımız var. 64-65 ile önermeyeceğim. Gene bir dişi safkanımız var. 60 ile. Öneririm ben bu iki safkanı. 2 ve 4 nolu safkanlar arkadaşlar. Göz ardı etmeyin bu safkanları. Yarışta ben varım diyorlar. 7 nolu safkan 2 yarış kazanmış. Hala kalite puanını düşürmemiş. Ben varım diyor. Bu yarış için. Bu 3 safkanı söyledikten sonra diğer atların yazımını size bırakırım ki kazanç bölgesine gider artık. Aşağıdaki kaliteli atlar koşacağını zannetmiyorum şu aşamada. Kazanç bölgesi atları hazır kıta atlardır. Öyle olmaları gerekir. 3, 10, 11, 5 gibi mesela. Onlardan birinci çıkabilir. Bilginiz olsun. Ben öncelikle bu 3 safkanı önereyim. Favorim kim olur burada? Yok. Favorim olmaz. Geçiyorum burayı da. Yani zoraki favori vermek de doğru değil kendi adıma. Sizleri de yanlış yönlendirmek istemem. Tekrar geldik bakın handikap yarışları. Bir de handikap yarışlarda her zaman söylediğim bir şey. Gelmez at yoktur. Böyle üzerine çizelim, karalayalım, bu at koşmaz, gelmez. 6 tane, 7 tane tabela yapmamış. Yani o gün tak gelir. Onu dediğiniz an o at gelir. Demeyin öyle. Tavsiyem bu olsun size de. Handikap yarışlarda mümkün mertebe çok at yazmaya, tek buluyorsanız da tek atmaya cesaretli olun. Tek atın geçin. Yarın da yarış var, yarın da var. Akşam gene var. Bitmez yarış. Cesaretli olun yani. Cesaretiniz varsa şansınız da vardır. Benim söyleyeceğim bu olsun. Kaliteli atların durumları iyi değil arkadaşlar. Gene kilo farkları yok. Gene berbat. Kazanç bölgesine doğru gönderiyor ki benim de hiç istemediğim yerdir kazanç bölgesi. Dişi atlarımız var. Hani göstereceğim. 6, 4 nolu safkanları önereceğim. Dişi safkanlar zorlanırlar yukarıdaki erkeklere karşı. Şimdi kimi söyleyeyim ben size? 2 tane hazır kıta var. Kalite puanları berbat. 3 ve 11 mutlaka yazın arkadaşlar. Diğer atların yazımını size bırakırım. Başka at bulamadım. Çok ara vermiş. Bir nolu ata baktım. Çok ara vermiş. 369 gün. Ben ne yapayım şimdi? Versem bir türlü, vermesem bir türlü.
Ay ay. 9 nolu safkan. Bir de onu noktasını koyayım. Diğer atları size bırakacağım arkadaşlar. Sanırım kazanç bölgesi. Bunlar da favori plası çıkarlar. Hiç istemediğim yerdir. Kazanç bölgesinin birinci, ikinci atı. Kaliteyi düşürmüş atlardır. Onlara sığınacak gibi duruyoruz, bilginiz olsun. Diğer atları size bırakıyorum. Bu kadar bende. Orası için. Zor yani. Benim açımdan o yarış zor. Geldik tekrar 1200 kum handikap yarışa. Gene bakın şartlı gibi bitirecekler diye ısrarla söylüyorum. Öyle çıkıyorlar. Kazanç bölgesi atları. Az önce de yukarıdakini o yüzden işaretledim. O atları mutlaka yazın diye. Kaliteyi düşürmüş olmalarına rağmen yazmak zorundayız. Handikap handikaptan çıkıyor. 59-60 handikap puanları. Kime nasıl ayıracaksınız? İşte ayrılmıyorlar. Bu atların tamamı fotoya beraber taraklama girerler. Mantık bu. Burada da arkadaşlar 56 kalite puanı ile 12 nolu safkan direkt favori atımız olsun. 3-4 totosu geliyorum sinyalini vermiş. Biz de aldık. Kalite puanı yüksek, yeterli benim için bu yarışta. Başka var mıdır diye bakıyorum. Çok yakınlar birbirlerine, gene her zaman olduğu gibi. İkincilikler, birincilikler, dördüncülükler yapan atlar var. Onlar da 9, 4, 7 nolu safkanlar. Kazanç bölgesine yönleniyoruz gene. Bakın 44, 47 yazdık mı? Çok at yazacağız. Bir anlamda olmayacak. Tahmin vermek de böyle. Tahmin de olmaz. İdare edin. Neyse. Bugünlük de böyle olsun. 12 nolu safkan direkt favori atındır. Kazanç bölgesi atlarına gider. Buradan birinci gelmezse şayet büyük atlardan. Kanaatim bu arkadaşlar. Akşam bir yarış daha var. Onları çalışacağız. Tekrar görüşene kadar kendinize, sağlığınıza çok iyi bakın. Az kaldık. Geliyoruz diyorum. Beğenmeyi unutmayın. Bu arada beğeniler çok düştü. Görüşürüz.